Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Kayra Online'ın ilk okçu sınıfı rehber videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz oyun yeni oyun olduğu için hani çoğu kişi belli bilgilere sahip değil, eksiklikleri var. Hani oyunda o yüzden geride kalma durumları olabiliyor. Gerçekten zor bir oyun. Hani partiyle kasmak gerekiyor. Partisiz hiçbir şey yapılamıyor. Ha, solo kasacaksanız da tabii ki belli bir sıralamada gitmeniz gerekiyor ki sekteye uğramadan kasabilin. Biz de buna ön ayak olmaya çalışacağız. Aldığım bilgiler çevreden, arkadaşlardan aldığım deneyimlerden kaynaklanan bilgilerdir. Dediğim gibi bazı arkadaşların fikir ve düşünceleri farklı olabilir. Oldukça saygı duyuyorum. Ama şu an için benim de şu anki paylaşacağım bilgiler oldukça arkadaşlarımızın, yani okçu kasan arkadaşlarımızın işini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Evet, bu arada bu tarz videoların devamı için abone, beğeni kesinlikle eksik etmiyoruz. Twitch ve Discord linklerimiz video açıklama kısmında var. Oradan da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar okçuyu açtık. Okçu sınıfını açtığımızda rahatlıkla kasabilmemiz için ne yapabiliriz diye bir yorumlama sağlayalım. Bu arada bu karakter parti bulmada zorluk yaşıyor. O yüzden genelde solo gittiği için statlarını ve skill'lerini de ona göre açmanız gerekiyor. Zaten 40 level'e kadar bu statları her türlü sıfırlayabiliyorsunuz. Her 10 levelde bir stat ve skill'iniz sıfırlanıyor. Tekrar dağıtabiliyorsunuz. Yani bu yönden iyi bence. Hani en azından rahatsız olduğunuz bir beceri varsa onu silip tekrar size mantıklı gelen bir beceriyi aktif etme şansına sahipsiniz. Ama 50 ve 60'a geldiğinizde oyun içinde alacağınız skill sıfırlama kağıdıyla sıfırlama yapabilirsiniz. Onu da oyundan kastınız parayla alıyorsunuz. Hani oyunda pay to win sistemi olmadığı için çoğu şeyi siz kendi imkanlarınızla elde ediyorsunuz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu okçu sınıfı olduğu için fiziksel bir sınıf. Buna full fiziksel abanıyorsunuz. Yani bu fiziksel fullenene kadar fiziksel diyorsunuz. Fiziksel fullendikten sonra da tabii ki hani tercihe göre dayanıklılık, tercihe göre de sağlık gidebilirsiniz. Dayanıklılık savunma oluyor. Sağlıklı enerji oluyor. Onu ben size bırakıyorum. Hani ikinci yolu, ama ilk yol mutlaka fiziksel olmalı. Hasarınız ne kadar yüksek olsa canavarları o kadar fazla kesersiniz. Ha, sonuçta bu yanınıza gelene kadar her türlü yaratığı öldürüyorsunuz. Bir de arkadaşlar başlarken bu karakter düz vuruş çok yüksek olduğu için yani skill'lerden çok buff'lara ağırlık vermeniz her zaman faydanıza olacaktır. Sonuçta siz 70 level'e kadar 280 beceri dağıtıyorsunuz. 280 beceri de burada her iki sırayı fulllemek anlamına geliyor. Hani bir iki sırayı boş bırakıp bir iki sırayı fullleyeceksiniz mantık olarak. Burada bakıldığında sol taraf yay skill'leri oluyor. Sağ taraf yani şu sırada bıçak skill'leri oluyor. Eğer asas kasıyorsanız bıçak skill'lerini kullanabilirsiniz. Okçuysanız da soldaki hasar skill'lerini kullanabilirsiniz. Şimdi burada buff'ların hepsi tabi okçu buff'ı olmuyor. Bazıları assassin buff'ları da olabiliyor. Hani biz şimdi başlangıçta ne yaparız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar oyunda Başlangıç olarak her zaman yani level aldıkça şu iki skill'in açılması her zaman idealdir. Ya da dilerseniz hani yaratıklarda çok fazla can olmadığı için şu iki skill'i de aktif edebilirsiniz. Yani fizikseli mutlaka açın. Fiziksel hasarın yüksekliği anlamına geliyor. Kritik başta fazla veremeyeceğiniz için oranı düşük olduğundan dolayı bir de üzerinde kritik efsunlu itemler olmadığından dolayı hani kritiği tutturamayabilirsiniz. Daha çok üzerinizde kritik bonuslu malzemeler olduğu zaman buff daha etkili olabiliyor. Hani %20'yi denk getirmek biraz sıkıntı. O yüzden hani şunu üzerinizdeki kritik bufflarına göre açmanızı öneririm ama başlangıç olarak fiziksel saldırı ve şu mükemmel vuruş skillini açabilirsiniz. Daha sonrasında yani bu iki skill açtıktan sonra arkadaşlar tercihe göre doğru atış ya da saldırı hızı skillini açabilirsiniz. Yani ben daha çok doğrudan atıştan yanayım. Doğrudan atışa öncelik verin. Doğrudan atışı açın. Güzel bir skill. Onun dışında tabii ki hızlandırma skill olarak atış hızlandırma açılmalı diye düşünüyorum. Hani öncelikli olarak doğrudan atış, ondan sonraki dağılımda atış hızlandırıcı açabilirsiniz. Gidip de karakteri açtığınızda işte bir ona verin, bir ona verin, bir ona verin mantığına girmeyin. O çok saçma olur. Hep biz beceriyi fullleyerek gidin her zaman. Yani 20 yaparak gidin. Doğrudan atışı açtınız. Daha sonrasında atış hızlandırıcı açın. Aşağı indik arkadaşlar. Şu skill ile dokunmuyorsunuz kesinlikle. Arınmayla işiniz yok. Uzak karakterisiniz. Dibinde savaşmıyorsunuz. O yüzden bununla pek işiniz yok. Bu aşamada da tabii ki burada hasar skill'leri öne çıkıyor arkadaşlar. Hasar skill'lerine yönlenebilirsiniz. Yani hasar skill'lerini sırasıyla açabilirsiniz. Yani tercihe göre üsttekini ya da alttakini aktif edebilirsiniz. Size kalmış. Bu sıraya geldik. Bu sırada da tabii ki kritik oranı her zaman önemli. Öncelik kritiğiniz olsun. Kritik skill'ini fullleyin. Daha sonrasında da yine en önemli skill olan alan skill'ini aktif edebilirsiniz. Hani slotları toplayıp alan skill ile sağlam bir vuruş vurabilirsiniz. Çok oldukça yani düzenli vuruşla slotların tamamını eritebilirsiniz bu skill'le. O yüzden size kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu sırada da yine bakıldığında sersemletme skill'imiz var. Hani %100 oranıyla sersemletiyor. Cooldown da 20 saniye. Hani bunu aktif edebilirsiniz. Tabii ki bu karakter için hareket hızı çok önemli. Aşırı önemli. O yüzden hareket hızı skill'ini mutlaka açın. Hani slotları arkanızdan toplayıp belli mesafeye kadar sersemletip alan vuruşuyla Yıkabilirsiniz. O yüzden okçu çevikliği skill mutlaka açılmalı diye düşünüyorum. Bu sıraya geldiğimizde de arkadaşlar burası gene bıçakçı hasarı oluyor. Şurasına baktığımızda da saldırı hızı yine aktifleştiriliyor. Okçu için saldırı hızı her zaman iyidir. O yüzden tercihe göre bu mükemmel odağı da açabilirsiniz. Daha sonrasında burada bir alan skill ile benzer bir skill var. Normalde bireysel hasar veriyor ama hasarın bir kısmını da etrafındaki yaratıkların ya da işte kişinin etrafındaki yaratıklara da hasarı dağıtıyor ama tamamını değil de bir kısmını dağıtıyor. Oran vermemiş. Yani burada demek istediğim şu iki skill'e öncelik verebilirsiniz. Buraya baktığımızda da işte yani şu an bu karaktere hani büyü savunmasının pek bir esprisi yok. Yani o yüzden bunu açmanızın size bir yararı olmayacaktır. O yüzden gene hasar bakımından hasarlaştıran vuruş skill'i her zaman tercihtir. Yani bu karakterin ne kadar hasar skill'i olursa o kadar avantajın olacaktır. Ama tabii ki öncelik her zaman buff'lar. Yani buff'larınız varsa bu karakter ayakta. Buff'lar olmadan o skill'lerin hiçbir manası, hiçbir anlamı yok. Yani onu da test ederken isterseniz hiç buff'lar açmadan bütün hasar skill'lerini açın, o şekilde deneyin. Hani odak olmasa isabet tutturamazsınız. Kritik olmasa vurduğunuz hasar düşük olacak. İşte fiziksel hasar olmasa yine yarı damage vuracaksınız. Yani her halükarda bu buff'lar her zaman öncelikli olacak. Buff'lardan sonra da hasar skill'leri ikinci adımda ön plana çıkacaktır. O yüzden bu skill'e ağırlık vermeniz de yarar olacak. Şu skill'e bakmadım ama buna da bakalım. 5 dakikada tüm yeteneklerin harcadığı enerji %2 düşer. Yani bu bence açılmalı. Yani eğer ki beceri yetiyorsa bunu da açabilirsiniz. Ne oluyor? Örnek veriyorum. Burada ben bu skill'de 320 enerji kullanıyorsam ne yapıyor? Bakıyorum hemen %40 düşürüyorum. Yani %50 diyelim işte. 320'nin yarısı kadar enerji götürecek. Bence güzel bir skill açılabilir çünkü bu karakter o kadar buff açacak, o kadar skill kullanacak ve bu enerjinin neredeyse tamamını götürecek. O yüzden açılması gereken skill'ler arasında yer aldığını düşünüyorum. Yani arkadaşlar ben burada belli bir skill sırası koydum ama siz sırayı gene kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama bu paylaştığım skill'ler bence öncelikle açılması gereken skill'ler. Bunlar açıldığı zaman bu karakter PvE'de yükü üzerinden alacaktır diye düşünüyorum. Kasarken de rahat rahat kasabilecektir. Belli bir levele kadar zorlandığınız oluyor. Ondan sonra belli skill'ler açtıktan sonra rahatladığınız oluyor. Hani oyunun başında ben kesemiyorum, ben ölüyorum, dayanamıyorum deyip hemen pes etmeyin. Zorlanıyor iseniz mutlaka partiler bulun ve partilerle kasın. Belli bir levele ulaştıktan sonra da zaten siz artık kendiniz kasabilecek duruma varırsınız. Yani okçu sonuçta Hasar bir karakter. Bir de şu an yaratıklarda agro olayı kaldırıldı bazı yaratıklarda. Yani ilerleyen haritalara gittiğinizde agro olmayan yaratıklarda rahatlıkla okçuyu kasma şansına sahip olabilirsiniz. O yüzden bu zamanda iyi değerlendirin derim. Çünkü ilerleyen günlerde tahminim doğrusu o agroyu kaldırırlar diye düşünüyorum. Çünkü çok saçma bir durum. Bütün oyunlarda yüksek level haritalarda agro varken burada olmaması gerçekten düşündürücü bir durum. Bu da tabii muhafız ve Priest sınıflarını zor duruma sokabiliyor. Adam solo kastığı zaman bu karakterlere ihtiyaç duymuyor. Tabii bu sınıflarda zor durumda kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik aktaracağım bu kadar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için abone, beğeni kesinlikle eksik etmeyin. Şiddetle desteğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.